Evet, ilticacılara manyak bir haber var. <laughs> Yani yeni iltica edeceklere manyak bir haber var. Eskiden Kürt olmak, P K K'lı olmak, Alevi olmak, evet, iltica sebebinizdi, destekleyiciydi. İnanır mısınız? Türkiye'nin kurucu partisi C H P'li olmak, C H P üyesi olmak artık ilticacı olmanızı destekleyecek faktör olarak listelere girmeye başladı. Kanada tamam tek başına yeterli değil ama diyor, C H P üyeliğiniz varsa iltica sebeplerinizin arasında sayabiliriz'e getirdiler adam işi. Tek başına geçerli değil ama destekleyici bir lokomotif. Kanada bunu derse sizce İngiltere demez mi? A K P'liler de ne güzel diyorlardı değil mi bir ara? İşte kayyum atandı. Vay be. Yani düşünsenize A K P'lilerin mantığında Türkiye'de şöyle bir dünya var. C H P bize iyi muhalefet edemiyor. Biz onlara birilerini atayalım ve onlar bize daha iyi muhalefet etsinler. Öyle bir mantıkları var yani. Ve şu anda Türkiye öyle bir noktaya geldi ki yani sol cemaatte mahkemeye gitmemiş, karakola gitmemiş, e, tutuklanmamış, Silivri'yi görmemiş kişilere sen hainsin bizden değilsin diye bakıyorlar. A K P'liler de oraya girenlerin hepsine siz hainsiniz hmm, diye bakıyorlar. Türkiye'yi bu noktaya getirdiler. Türkiye'nin kurucu partisine üye olmak ilticacı sebebi sayılabilir noktalardan bir noktaya getirebilen bir parti. Yani derlerdi de inanmazdım. Yaparsa A K P yapar. Gerçekten A K P döneminde böyle bir şey yapılmış oldu. Şaşılacak bir şey mi? Şaşılmayacak bir şey mi? Gurur duyulacak bir şey mi? Korkulacak bir şey mi? Acaba C H P'liler gerçekten vatan haini mi oldular Türkiye'de? Ben merak ediyorum. Düşünebiliyor musunuz? Yarın botla gelen birisi ya da uçakla gelmiş böyle. Ben C H P'liyim, iltica ediyorum bu ülkeye dedi. <laughs> Kürtlerin yüz ifadesini <laughs> görmek istiyorum. Nasıl? A K P'liler ne diyor bu konuda? Onu da merak ediyorum. Yani <laughs> Ağlanacak halimize gülüyoruz. Ne yapayım abi? Var mı bunun şeyi, yolu yordamı? İpin ucu kaçtı. Yani Türkiye ile bağlantılarda ipin ucu kaçtı ve Allah rahmet eylesin. Yani yıllar önce Cem Yılmaz'ın söylediği gibi uçtuğunu, kanatları olduğuna inanmayan, havada sadece durabilmeyi başardığı için bir yere vardığını sanan bir uçak kullanıyorlardı. C yüz otuz, C yüz altmışlar hala tedavülde diyordu. Yıllar yıllar önce. Bugün gene söylendi ve insanlarımız öldü. Boeing, Boeing alıyoruz ha, uçaklar alıyoruz. Kendi insanımıza, askerimiz için duyulan o ki yani bazı ülke, bir ülkenin envanterinde artık kullanılamaz diye ilan edilmiş bir uçağa bizim askerlerimizi yüklediler, bindirdiler ve düştü uçak. Acı bir şey. Türkiye nereye gidiyor bilmiyorum ama bize yansımaları çok farklı olacak gibi gözüküyor. Eğer Kanada gerçekten C H P'lileri bu şekilde kabul etmeye başlarsa sonuç ne olur bir düşünün. İngiltere de kabul etmeye başlar mı dersiniz? Ya da başlamaz da onu hani iltica sebeplerinden biri olarak kabul edebilir mi? Düşünseniz adam, ben C H P Alevi Kürdüyüm. Çok baskı gördüm. İşke, yani Türkiye'de zaten e, solda düzgün birazcık aktivitesi olan bir insanın davası olmaması mümkün değil gibi gözüküyor. Vay be. Ne hale geldi Türkiye? İngiltere sizce kabul eder mi? Esas bizi ilgilendirecek nokta bu. İngiltere acaba C H P'lilerin iltica başvurularını kabul etmeye başlar mı? Etmezler. Onlar paraya bakıyorlar daha çok. Kanada ile Türkiye'nin arasında bağlantı çok fazla yok. Yanlış mıyım?